Şirin'in Şehrazat üzerine yaptığı oyunları Şehrazat açığa çıkardıkça Şirin daha da öfkelenecek. Amcası Kubat'ı çocuk için zorlamaya devam edecek. Fakat Kubat Şehrazat onaylayana kadar istediği yerine gelmeyecek. Bu nedenle amcasıyla Kubat arasında gerginlik de devam edecek. Şehrazat Kubat'ı daha iyi anlayacak. Kubat'ın hazırladığı yemekte çıkan saldırıda Kubat'ın yaralanmasına yardım eden Şehrazat'la yakınlıklarını gören Şirin çileden çıkıp daha çok intikam hırsı olacak. Şirin ise her yolu deneyecek. Şehrazat'ın ise hekim olma planları ve kariyeri devam edecek. Şirin'in yaptığı baskınla da Oktay'ı kendi avuçlarına almış olacak ve böylelikle de işbirliklerini devam ettirecekler. Şehrazat Ferhat'ı unutmadı. Sadece Kubat'la evli olduğu için ona saygı duymaya devam edecek. Şirin, Şehrazat'ı kıskanmaya devam edecek. Şirin'e halası Zerrin destek olup birlikte planları yürütecekler. Kubat'ın her ne kadar bir nedeni olsa da Şehrazat'ı ilerleyen bölümlerde kendisine daha yakın görecek. Kubat, Şehrazat'ı çıkarı için manipüle edecek. İlgisini ve dikkatini çekmeyi başaracak. Şehrazat, Kubat'ın yanında kaldıkça Ferhat endişe içerisinde olacak. Haşim, oğlu Ferhat'ı korumak için çaresiz kalacak. Kubat'ın Şehrazat'ın ailesine verdiği değeri de Şirin kıskanmaya devam edecek. Zerrin de Şirin'in arkasında olacak ve onu destekleyecek. Sizler de gelecek bölümde neler olacak diye merak ediyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.